Cevap çok net. Hiçbir şey. Ama sebebini öğrenmem lazım. Ben bunu hak etmedim. Sebebini söyledim işte. Korkan insan kaçar. Kaçmış. Sebebin bir önemi kalmamış. Ulaşsan da sana mantıklı bir açıklama yapmayacak. Belki kalbini kıracak. Başkası var diyecek. İlgimi çekmiyorsun diyecek. Sıkıldım senden diyecek. Her ihtimal var. Şimdi önemli olan kısımlar şunlar. Bu süreç uzamasın diye acele edilir. Haksızlığa uğranıldığı düşünülür, hesap sorulmaya çalışır. Sinirlenilir ve laf sokmak istenir. İçi rahat ettirmek için hakaret etmek istenilir. Vazgeçirmek için çaba sarf edilmesi gerektiği düşünülür. Yanlış anladığı bir şey var mı acaba diye panik yapılır. Bunları dizginlemek, bu ruh halinden kurtulmak yapılacak en önemli harekettir. Bak o telefonu açmazsan evine gelirim, rezil ederim. Bu bir şiddet, bu bir taciz, bu bir suçtur. Bunu unutmayın. O engeli açmazsan sana öyle şeyler yaparım ki aklın almaz. Bu bir şantajdır. Bu da bir suçtur. Yalvarırım o engeli aç, ne istersen yapacağım. Bu bir ezikliktir. Bu yenilgidir. Bu teslim olmaktır. Kendine yaptığın en büyük haksızlıktır. Yapmayacaksın. Kaçan giden o. Sen yerinde duruyorsun. Tepki yok. Hatta bakıyorsun uzaktan, konuşmak yerine kaçmak ne kadar çocukça deyip geçiyorsun. Hemen misilleme yapıp engellemiyorsun da. Bakın bunların hepsi bu arada ortada hiçbir suç yokken gerçekleşen engellemeler için geçerli.